7 yaşında bir kız çocuğu, babası şehit olmuş, hiç yemek yemediğini, cenaze konusuyla benim de birebir alakadar olduğum için benimle o çocuğu konuşturmak istediklerini ve o çocuğu bir gün benim evime getirdiler, 7 yaşında olan kız çocuğunu ve Melek teyze dedi, ben daha babama hiçbir şey vermeyeceğim, o bana bir şey veremeyecek mi? Yavrum dedim, Hazreti Allah şehitlere ölüler demeyiniz buyuruyor. Onlar bizim aramızdalar. Peki ben onu ne zaman göreceğim Melek teyze? İster misin dedim, Kur'an-ı Kerim öğreteyim sana. Sen de ilk okuduğunu babana hediye et. İnşallah o da sana görünsün. Görünür mü bu Melek teyze dedi. İnşallah kızım dedim. 7 günde çocuk Kur'an-ı Kerim'e geçti. 7 gün sonra Yasin-i Şerif'i ilk sayfasını okudu. Hadi babana hediye gönder dedim. O şimdi kendi çapında onu babaya hediye etti. Başka bir odaya bir şey almak için gittiğimde ışığı yakıyorum, ışığı elim geri kapatıyor. Yakıyorum, geri kapatıyor. O ara o kız çocuğu yanıma geldi. Şehidin kızı. Melek teyze babam dedi. Halbuki oda karanlık çünkü ışığı yakamıyorum. Yakıyorum, ışık geri sönüyor. Geri kendi elim geri söndürüyor. Melek teyze babam dedi. Ben şimdi ne diyeceğimi bilemedim. Hemen yan odaya gittim. Şehidin eşine az gelebilir misin dedim. Geldi. Hocam dedi, eşime sarılı olan bayrağın kokusu var bu odada dedi. O ara hanımın 10 aylık da bir bebeği vardı. Ablasıyla beraber aynı iki yere bakarak baba gel yapıyordu. Ve o kız çocuğu dedi ki, anne görmüyor musun babamı? Sağ tarafında Peygamber Efendimiz, sol tarafında geçen sene şehit olan amcam var. Ve ben bundan çok etkilendim. Gece 12'ye kadar o kokuyu bırakamadılar. Ve ben dedim ki onlara, bu devam edecek, evde de devam edecek. Hani ben sizi evinize uğurlayayım. Ama onları uğurladıktan sonra çok merak ettim evlerinde ne oldu diye. Öbür gün geldiklerinde hanım şöyle dedi. Ablacığım dedi, bizim dış kapı ya anahtarla açacaksın ya da içeriden birisi kapıya böyle basacak, kolunu açılacak. Başka türlü açılmaz. Ben içeri gireceğim ama bir yanımda bebek, bir yanımda öbür kızım. Anahtara uzanamıyorum. O ara kapı açıldı ama kola basılarak açıldı. Sonra içeriye girdiğimde hiç kimse yoktu içeride. Anladım ki şehidim burada. Böyle bir anımız oluştu.